Başımız sağ olsun. Bitlis, Tatvan'da askeri helikopter düştü. Genelkurmay'ın açıkladığı bu durum karşısında yüreklerimiz kor gibi yandı. Şehitlerimiz var Türkiye'm. bir. Korgeneral Osman Erbaş. iki. Topçu Kıdemli Çavuş Nazmi Yılmaz. üç. İstihbarat Albay Şentürk Aydınyer. dört. Personel Binbaşı Alptekin Köprülü. beş. Bakım Yüzbaşı Salih Sarıoğlu. altı. Hukuk Yüzbaşı Ender Uzunçakmak. yedi. Bakım Asubay Kıdemli Başçavuş Mehmet Demir. sekiz. Muhabere Asubay Kıdemli Üstçavuş Ömer Umulu. dokuz. Pilot Yüzbaşı Tayfun Kureş. on. Kurmay Pilot Yüzbaşı Gökhan Uysal. on bir. Teknisyen Kıdemli Çavuş Şükrü Karadirek. on iki. Pilot Uzman Çavuş Tolga Demirci. Mekanları cennet, ruhları şad olsun. Allah milletimize sabırlar versin.